Merhaba arkadaşlar, Cholesky faktörizasyonuyla devam ediyoruz. Şimdi biz Cholesky faktörizasyonundan biraz bahsetmiştik. Bir Q matrisinin, pozitif tanımlı bir Q matrisinin L çarpı L transpoz şeklinde yazılmasına dayanıyordu. Burada L de alt üçgensel bir matristi. Burada iki tane yöntem var. Birincisi değiştirilmiş LU ayrışımı ya da işte faktörizasyonu. Birincisi bu. İkincisi de buradaki L'nin özelliğini kullanarak analitik bir çözüm. Önce birinciye bakalım. Yani değiştirilmiş LU ayrışımı nasıl çalışıyor ona bakalım şimdi. Bize bir Q matrisi verilmiş olsun. Şimdi bizim amacımız ne? Üçgensel bir matris elde edebilmek. Değil mi? Yani aslında şunları, mesela şunu sıfır yapmak istiyoruz. İşte şunu sıfır yapmak istiyoruz. Bunu sıfır yapmak istiyoruz gibi. Bizim amacımız esasen bu. Buradan yola çıkarak alt üçgensel ve üst üçgensel iki matrisin çarpımı, pardon alt üçgensel ve bu alt üçgensel matrisin transpozu şeklinde iki matrisin çarpımını elde etmeye çalışacağız. Peki o zaman ne yaparım? İlk olarak şu 2'yi sıfırlamak için 4'ü 2'ye bölerim. Orayla toplarım. Yani şöyle bir işlem yaparım. Eksi 1 bölü 2 R1 artı R2'yi R2 eklerim. Şimdi biz bunu elementer operasyonlar diyorduk. Böyle yapıyorduk. Ama bunu bilgisayara nasıl yaptırıyorduk? Ya da başka türlü elementer matrisde bunu nasıl gösteriyorduk? Şöyle yapıyorduk. Birim matrise bu operasyonu uyguladığımızda E1 elementer matrisini elde ediyorduk. E1 matrisiyle Q'yu çarptığımızda ise aslında şu operasyonu Q'ya uygulamış oluyorduk hatırlarsanız. Bakın burada anlatılan işlem o. Birim matrise eksi 1 bölü 2 R1 artı R2 uygulayın. Birim matris neydi? 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Şimdi ben buna bahsedilen operasyonu uyguladığımda yani eksi 1 bölü 2 R1 artı R2 alıp R2 yazdığımda bakın ne çıkacak. Bunu eksi 1 bölü 2 ile çarptım. Zaten buraya dokunmadım. Burası eksi 1 bölü 2 oldu. 1, 0, 0, 0, 1 oldu. Yani bu bizim E1'imiz oluyor. Böyle düşünebiliriz. O zaman bakın şu matris çıktı. Bununla Q matrisini çarparsam, buna da Q diyeyim. E1 ile Q'yu çarparsam bu operasyondan sonraki matrisi elde ediyorum. Yani artık ona yeni bir isim vermeyelim. E1 çarpı Q diyelim. Okey, devam ediyoruz. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu sefer şurayı sıfırlamam gerekiyor. Şurayı sıfırlamam gerekiyor. Çünkü simetrik yapmaya çalışıyorum. Hani alt üçgensel bir bunun transpozunu alacaktım. Simetrik yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla burayı sıfırlamak istiyorum. Bunun için ne yapacağım peki?
Bu kez de sütun operasyonu yapalım. Yani şu pivotumuz olsun. Bu pivotu seçerek sütun operasyonu yapalım. O zaman bu kez eksi 1 bölü 2 C1'i C2 ile toplayıp C2 yazacağım. C2 de kolon yani sütun oluyor. Yine I'ya uyguladığımda bu da bana E2 verecek. Bakın E2 böyle oluyor. Bu da E1 oluyor. Kolonları sağdan, satırları soldan uyguluyorum. Zaten ben çıkan matrise aslında şurası Q idi. Bakın burada E1 çarpı Q çıktı. E1 çarpı Q çıktı. Ben bu E1 çarpı Q'ya şu operasyonu uyguluyorum. Bu operasyonu uygulamak demek sağdan ortaya çıkacak şu ikinci elementer matrisle orayı çarpmak demek. Tamam arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? Bakın burayı da şu elemanı da sıfırlamış olduk. Peki devam edelim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu kez şurayı sıfırlamak istiyorum. Bakın. Şurayı sıfırlamak istiyorum. Sonra burayı da sıfırlayacağım. Hani simetrikliği sağlaması açısından burayı da sıfırlayacağım. İkisini birlikte yapmış. İkisini birlikte yapmış. Nasıl? İkisini birlikte nasıl yapacağız? Bakalım. Mesela bunu yapmak için eksi 1 bölü 4 R1 ile, yani birinci satır eksi 1 bölü 4 ile çarpıp üçüncü satırla toplayıp üçüncü satıra yazıyorum. Yani hangisi oluyor? Bu oluyor bakın. Bu oluyor. Buna da E3 diyelim. Bu E1 Q E2 idi hatırlarsanız. Böyleydi. Buna da E3 dedik. Aslında buradaki kolonla yapılanları transpoz olarak verilmiş arkadaşlar. Bakın onu da görelim hemen. O yüzden farklı notasyonlar kullanmayalım. Bakın şu E1'e bakarsanız E1'e, şuradaki E1'e ya da şuradan bakalım. Şu E1 matrisine bakarsanız kolon operasyonu ile yaptığım işlem onun transpozu oluyor. Tamam mı? Bu bunun transpozu. Yani benim E2 dediğim aslında E1'in transpozu. O zaman orada artık yani şuradaki E2 dediğim E1'in transpozu oluyor. Dolayısıyla burası da E2'nin transpozu olacak. Bunu artık E2 yapalım, E3 demeyelim. Bakın buna E2 demiştik. Bu da onun transpozu olacak. Yani sol tarafta uyguladığım operasyonların, çarptığım elementer matrislerin sağ tarafta operasyonları gelecek. Diğer bir ifadeyle satıra uyguladığım işlemin benzerini sütuna uyguladığımda kolon satırda ortaya çıkan elementer matrisin transpozu çıkıyor. Tamam mı? Bu birinci işlemdi. Bir de şurayı sıfırlamak için de şöyle bir şey yapıyorum. Bu kez birinci sütunu eksi 1 bölü 4 ile çarpıyorum birinci sütunu. Üçüncü satırla toplayıp ne yapıyorum? Üçüncü sütunla toplayıp üçüncü sütuna yazıyorum. O da arkadaşlar E2'nin transpozu, yani bu oluyor.
Tamam mı arkadaşlar? O zaman benim karşıma şöyle bir matris çıktı. Bakın bu çıktı. Son olarak bir de ne yapmam gerekiyor benim? Şunları sıfırlamam gerekiyor. Değil mi? Buraları da sıfırlamam gerekiyor. Bakın onu da şöyle yapıyorum. Bunu da şöyle yapıyorum. Eksi 1 bölü 6 R1 artı R3'ü R3'e uyguluyorum. Yani R2 olacak, özür dilerim. R2 artı R3. Çünkü şuradaki 3'ü 6'ya böldüğümde eksi 1 bölü 2 yapar. Eksi 6'ya böldüğümde topladığımda da orayı ne yapar? 0 yapar. Şöyle sileyim, kafalar karışmasın. Burayı sıfırladım. Aynı şekilde eksi 1 bölü 6 C2 ile C3'ü toplayıp C3'e yazdığımda bu da ne yapacak? Şuradaki elemanı sıfırlayacak. O zaman şu ilk yazdığım operasyon, bu ilk yazdığım operasyon buna E3 diyeyim. Bu E3. İkinci yazdığım operasyon da E3'ün neydi? Transpozuydu arkadaşlar. O zaman benim karşıma ne çıktı? Şöyle bir matris çıktı. Şimdi aslında biz ne yaptık? Q matrisini aldık. Buna bir satır operasyonu yaptık. Sonra o satır operasyonun benzerini sütuna uyguladık. Sonra bir satır operasyonu daha yaptık. Onun benzerini sütuna uyguladık. Bir satır operasyonu daha yaptık. Onun benzerini sütuna uyguladık. Ve şu Q matrisine uyguladık tabii. Böyle bir şey çıktı. Peki bu çıkan matrise bakarsanız çıkan matris aslında nedir? Bir diagonal matristir. Okey, diagonal matris ve pozitif. Pozitif bir diagonal matris. Hatırlarsanız şöyle demiştik. Köşegen üzerindeki bütün elemanları, köşegen dışındaki bütün elemanları sıfırsa buna diagonal matris demiştik. Köşegen üzerindeki bütün elemanlar pozitifse bu diagonal matrise de pozitif matris demiştik. Yani pozitif diagonal matris oldu. Dolayısıyla ben Q matrisinden böyle bir D matrisi elde etmiş oldum. Bunu genelleştirirsem o zaman ben herhangi bir A matrisi aldığımda bu matrise bu şekilde elementer operasyonları uyguladığımda sonuç ne çıkıyormuş arkadaşlar? Diagonal bir matris olarak çıkıyormuş. Peki arkadaşlar benim amacım neydi? Aslında benim amacım Q'yu L çarpı LT biçiminde yazmak ve ben şöyle bir şey elde ettim. E3, E2, E1 çarpı Q, E1 transpoz, E2 transpoz, E3 transpoz eşittir D elde ettim. Hatırlarsanız biz şeyde de buna benzer bir şey elde ediyorduk. LU ayrışımında ve buradaki matrisi yani Q'yu yalnız bıraktığımızda sağ taraf bize L çarpı U'yu veriyordu. O zaman benim Q'yu yalnız bırakmam gerekiyor. Q'yu yalnız bırakmak için ne yapmam gerekiyor? Şuradaki işlemlerin terslerini uygulamam lazım. Yani mesela E3'ün tersini soldan uygulayıp E3'ün transpozun tersini sağdan uygulayıp yani yaptığım işlemlerin terslerini yapmam gerekiyor. Yani kısaca Buranın şurayı birimleştirmem lazım. Burayı birimleştirmem lazım bu kısmı. Peki benim burayı birimleştirmem için ne yapmam gerekiyor? E3, E2, E1'in tersini bulmam gerekiyor. Bunun tersi de arkadaşlar E1 ters, E2 ters, E3 ters olur. Tamam mı? Yine aynı şekilde E1 transpoz, E2 transpoz, E3 transpoz. Bunun da tersini almam lazım. Bunun tersi de E1 transpozun tersi, E2 transpozun, pardon, E2 transpozun tersi ve E3 transpozun tersi olur. Peki ben bunları soldan ve sağdan, şuraya yıldız atayım buraya. Yıldızla çarparsam ne olur? Bakın çarpayım. E1 ters. Şöyle şuradan alayım hani uzun yazmamak adına. Bakın bunu alıyorum. Bununla çarpacağım. Alamıyorum. Orayı bütün almış. Peki tamam, alalım orayı komple alalım. Şöyle bakın, bunu bununla çarpacağım. Aynı şekilde şu sağ tarafı da şununla çarpacağım. Onu da bununla çarpacağım. Ama aradaki eşitleri sileyim. Bunu da bununla çarpacağım. Tabii aynı işlemleri ne yapacağım? Bir de karşıya da yapacağım, değil mi? Yani şöyle bir şey olacak. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Karşıya da uyguluyorum. Şöyle araya şey yazacağız. Karşıda kim vardı? D vardı. O zaman D'ye de uyguladım. Şurada D eşittir böyle oldu. Bakın çok karışık yazdım gibi geldi size ama aslında yaptığım işlem şu. Şunu yıldızın sağıyla, şunu da sol tarafıyla çarptım. Dolayısıyla eşitliğin diğer tarafında soldan ters söyledim. Soldan bunu çarptım. Sağdan da bunu çarptım. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman bakın şurada ne olacak? Bak E3 çarpı E1'in tersi birim matris. Sonra kaldı E2, E2'nin tersi. Bu da birim matris. Kaldı E1, E1'in tersi. Bu da birim matris. O zaman bura komple birim matris oldu. Buraya geldik. E3, E3 orada sıralamayı evet Yanlış yazmışız. Şurası 3, 2, 1 olacak. Hemen düzeltelim. 3, 2, 1. Burada da öyle olacak. 3, 2, 1. Tamam. Şimdi 3'lerin terslerini çarptım. Birim matris çıktı. 2'lerin terslerini çarptım. Birim matris çıktı. 1'lerin terslerini çarptım. Bu da birim matris çıktı. Ne kaldı arkadaşlar benim elimde şimdi? Sadece Q kaldı. Bakın Q eşittir. Şöyle bir ifade kaldı. Yani bir tık ileri gidersek aslında pardon şurayı bulmuş olduk bakın. Bunu elde etmiş olduk. Q matrisini bu şekilde elde etmiş olduk. Ben Q'yu L çarpı L transpoz yazmak istiyordum. O zaman E1'in tersini, E2'nin tersini, E3'ün tersini bulmalıyım. Yine transpozların terslerini bulup bunları çarpıp D'ye uygulamam gerekiyor. Yani burada yapılmış bu işlem. Bakın nasıl işlem nasıl yapılmış. Şu yeşille işaretlediğim matris aslında şurası ve şu pembeyle işaretlediğim matris de şurası. Tamam, bu, bu, bu da bu. Ne yapacağız peki? Bir elementer matrisin tersi nasıl bulunur derseniz elementer matrisi yaptığınız işlemin benzerini yapacaksınız. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki bizim elementer matrisimiz 1, 0, 0, 0, 1, 0 şeyimiz birim matrisimiz 0, 0, 1. Buna eksi 1 bölü 2 R1 artı R2'yi R2 uyguladım. Ne çıktı? 1, 0, 0, eksi 1 bölü 2, 1, 0, 0, 0, 1 çıktı. Böyle bir şey çıktı. E1 çıktı. Şimdi acaba E1'in tersi nedir? Elde edilen bu elementer matrisin tersinde sadece elementer matristeki birim matrisin farklı olan elemanının işareti değişiyor. Yani şurası 1 bölü 2 olacak. O kadar. Bu da bunun tersi oluyor arkadaşlar. Bakın ikisini çarpalım birbiriyle. E1 ile E1'in tersini çarptığınızda bakın ne çıkacak? 1, 0, 0, eksi 1 bölü 2, 1, 0, 0, 0, 1 ve 1, 0, 0, 1 bölü 2, 1, 0, 0, 0, 1. Çarpalım. Bakın ne geliyor? Oradan 1 geliyor. Buradan 0, 0 geliyor. İkinci sütunla birinci satırı çarptığımda ikinci satırla birinci sütunu eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha 0. Diğer taraftan zaten 1 geliyor. Ve sonuncuda da 0, 0, 1 geliyor. Yani kim geldi arkadaşlar? Birim matris geldi. Gerçekten de E1'in tersi buymuş. Sadece işaretleri değiştiriyoruz. Yani ilk elementer operasyonda çıkan elemanın işaretlerini değiştiriyoruz. O zaman burada da biz ne yapmış olacağız? Şimdi E1'i biz şurada bulmuştuk mesela. Neredeydi o? Bakın E1 burada. Bunun işaretini değiştir. Artı o E1'in tersi oluyor. Yine aşağıda E2'yi bulduk. İşaretini değiştir. E2'nin tersi oluyor. Bu şekilde arkadaşlar tüm buradaydık. Tüm elemanların, matrislerin terslerini bularak çarptığınızda bu yeşil ve pembe matrisi elde ediyoruz. Bunları bulmak ödev.
Ödev. Gerçekten bunların birbirlerine eşit olduğunu bulun. Yani E1'in tersi çarpı E2'nin tersi çarpı E3'ün tersi bu matris, yani şu yeşil matris. E3'ün transpozunun tersi çarpı E2'nin transpozunun tersi çarpı E1'in transpozunun tersi de pembe matris. Tersleri de burada benim bulduğum gibi bulacaksınız. Çarptığınızda size bu sonucu verecek arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Daha sonra ortaya çıkan bu matrisle bu işlemi gerçekleştiriyor. Burada tabii şöyle bir şey yapmış aslında. Aslında şöyle bir şey yapmış. Şuradaki iki elemanı, iki matrisi çarptığınızda şu matrisi veriyor. Hani bir nevi karekökünü almış gibi. Yani matrisin karekökü diye bir tabir pek kullanılmaz. Ama diagonal olduğu için, sadece köşegen elemanları geçerli olduğu için karekökünü almış gibi bakın. Çünkü ikisini çarptığınızda D matrisi çıkar. Yani şuna D dersek bunları da sanki kök D, kök D gibi düşünün. Bakın ikisini çarptığınızda D çıkıyor. Ve böyle yaparak aslında işlemi biraz kısaltmış. Önce soldaki çarpımı yapmış. Bu direkt L'yi veriyor. Daha sonra sağdaki çarpımı yapmış. Bu da size L üzeri T'yi veriyor. Yani aslında şöyle bir durum oldu. Şurada çıkan şu yeşil matrisi K ile gösterelim mesela. Pembe matrisi de L ile gösterelim. Biz aslında bizim Q dediğimiz ne? K çarpı D çarpı L. Bu da şöyle yapıyor. K çarpı kök D çarpı kök D çarpı L. Şu K ile kök D'nin çarpımı. Gerçi L'yi kullanmayalım çünkü L zaten diğeri için kullandık. Ne kullanalım? M kullanalım. Peki M olsun. Çünkü L'yi biz kullanmıştık. Notasyon kargaşası oluşur. Evet. D dedik. Buna M diyelim. Buna da M diyeceğiz. O zaman K ile kök D'nin çarpımı L'yi verecek. Kök D ile M'nin çarpımı da L'nin transpozunu verecek. Böylece biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Q matrisini L ve L transpoz şeklinde yazmış olduk. Buna Cholesky faktörizasyonu diyoruz. LU ayrışımının değiştirilmiş bir formatını uygulayarak elde edebiliyoruz. Peki başka nasıl yapabiliriz bunu? Bir de şöyle yapabiliriz. Şimdi bizim amacımız Q'yu L çarpı LT şeklinde yazmak. L'yi şöyle seçelim. Hani üst tarafı 0, alttaki elemanları 0 veya 0'dan farklı. Bu şekilde seçelim. Bunun transpozu yani şu L oluyor. L'nin transpozunu alırsanız bakın sağdaki matris çıkar. L transpozu olur. Ve bunu Q'ya eşitleyelim. Burada matris çarpımı yaptığımızda yani aslında işte şurada matris çarpımı yapacaksınız. Bakın ne gelecek? L1 1'in karesi gelecek. Bu 4 olacak. L1 1'in karesi 4 olacak. Değil mi? Öyle oluyor. Sonra ikinciye geçtiğinizde ya da şu şekil yapayım ben. Böyle yaparsak Da yapabiliriz. Şurada L1 1'in karesi gelecek. Daha sonra ikinci ile çarptığımızda L1 1, L1 1, L2 1 gelecek. Üçüncü ile çarptığımızda da L1 1, L3 1 gelecek. Mesela bu Q matrisin birinci satırı. O zaman şu 4, şu 2, bu da 1. Buradan neyi bulmuş oluyoruz? L1 1'i buluyoruz. L2 1'i buluyoruz. Bakın L2 1 1 çıkıyor. L3 1'de 1 bölü 2 çıkıyor. Bakın ilk satırı, ilk sütunu bulduk. Sonra ikinci satıra geçtiğimizde, yani L'nin ikinci satırı L2 1, L1 1, L2 1, L1 1 geliyor. Daha sonra L2 1'in karesi artı L2 2'nin karesi geliyor. Daha sonra işte L2 1, L3 1 falan falan, orada biraz uzun. Bunlar geliyor. Bunlar da kime eşit olacak? 2, 4, 1 eşit olacak. Burada da diğer terimleri buluyoruz. Böylece bunların hepsini hesapladığımızda sonuç olarak oradaki bir tık geri geleyim. L ve L transpoz matrisini bulabiliriz. Bunu bir analitik çözüm ya da bir cebirsel çözüm gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz burada ne yapıyoruz? Yani alt üçgensel matris için genel bir format yazıyoruz. Onun transpozu için bu genel formatı kullanıyoruz. İkisinin çarpımını Q'ya eşitleyip denklem sistemi çıkıyor ve onu çözerek bu ayrışımı yapabiliyoruz. Buna da Cholesky ayrışımının, Cholesky faktorizasyonunun bir başka yolu diyebiliriz arkadaşlar. Peki Cholesky algoritması ya da Cholesky faktorizasyonu bize ne tür avantajlar sağlar? Şimdi burada yuvarlama hatasının önemsizleştirebiliriz. Yani hani sayısal yöntemlerde bunu uygularken yuvarlama hatası burada önemsiz hale gelebilir. Böylece karmaşık pivotlama stratejilerine gerek kalmaz. Hani o en büyük elemanı yukarı çıkarıyorduk, pivotlama yapıyorduk. Ona gerek kalmaz. Çünkü pivotlamada ki yapacağınız şeyler yuvarlamayı etkileyecektir. Hesaplama sayısı LU'da n küp bölü 3 iken burada n küp bölü 6'ymış. Yani orada n küp bölü 3 tane işlem yaparken burada n küp bölü 6 tane işlem yapıyorsunuz ki bu da yarı yarıya fark ediyor. Yani n diyelim ki 3 olsa, hani bölünebilen bir sayı alalım ya da 6 olsun. 6'nın küpü bölü 3, 6'nın küpü bölü 6. Biri 36 çıkıyor. Biri de 216'nın 3'te 1'i çıkıyor. Yani 72 çıkıyor. Dolayısıyla iki katlık bir fark var arada. O da eğer ciddi hesaplamalar yapacaksak, depolamayı şey yapacak hesaplamalar gerekiyorsa işlem kabiliyetini işlemci, o da avantajlı bir durum olabiliyor. Yine depolamayı azaltırız. Neden? Çünkü sadece L'yi tutarız. Normalde biz LU ayrışımında hem L'yi hem U'yu tutmamız gerekiyordu. Burada ise sadece L'yi tutuyoruz. Çünkü L'nin transpozunu aldığımız için tekrar bir matrisi de hafızada tutmamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu da Cholesky şeyinin faktorizasyonunun avantajları. Tabi bu LLT ayrışımını yaptıktan sonra hani artık sistemi çözebilir miyiz onu da konuşalım. Şimdi şunları artık sileyim. Yani siz şimdi bu LU ayrışımını yaptığınızda LT ayrışımını bizim amacımız neydi? Qx eşittir B'yi çözmekti. O zaman siz LLTX eşittir B oldu. Yine aynı mantığı uygulayacaksınız. Çünkü bu da üst üçgensel bir matris. Yani LT'yi de yeni bir U gibi düşünebilirsin. O da üst üçgensel bir matris. Ona Y dersin. O zaman LTX eşittir Y'yi çözersin. Bunu çözdükten sonra LY eşittir B kalır. Oradan da Y'yi çözerek sistemin çözümüne ulaşabilirsin. Bu da Cholesky faktorizasyonu oluyor arkadaşlar. Bu videoyu da burada noktalayalım. Diğer videoda da görüşmek üzere.